Herkese merhaba, hoş geldiniz. Ee, bugün sizinle bir düşünce deneyi yapacağız. Bir düşüneceğiz, bakalım sorular bul- bulmaya çalışacağız bir seri hakkında. Ee, bundan önce size Yakusoku no Neverland'ın ikinci sezonuna nasıl geçtiğini anlatmıştım ki belli bir öfkem vardı, öfkemi <laughs> size sundum. Ama bu sefer Yakusoku no Neverland'ın vermek istediği mesaj hakkında konuşacağız. Gelin bakalım bize neler vermek istiyor. Biraz konusundan bahsedelim, birazcık da e, kendimizce düşünelim. Yeni sorular, yeni cevaplar bulmaya çalışalım. Hadi başlayalım. Yakusoku no Neverland e, ilk başta bize çok e, samimi, çok güzel bir yetimhane havası vermeye başlamıştı. Bir mama var, yani bir bakıcıları var ve Emma, Ray, Norman ve birçok isimde çocuklar var. kırk yedi kırk sekiz tane olması gerekiyor. Bu çocuklar annesi babası olmayan çocuklara benziyorlar ama bu çocukların hepsinin boyunlarında bir damga var. Numarasal bir damga. E, ve bir gün e, bu arkadaşlarından bir tanesine yeni aile buldular diyerek götürüyorlar. İşte bizim e, Emma ve Norman e, hani e, o çocuk oyuncağını unuttu diye götürüyorlar. Oyuncağını vermeye çalışıyorlar çocuğun. Çünkü kendi arkadaşları, kendi ailesinden bir, birisi gidiyor ve oyuncağını unutmasın. Çünkü en çok değer verdiği oyuncak sonuçta çocuğun. Ve gittiklerinde görüyorlar ki e, tepesine bir çiçek dikilmiş. Çiçek kırmızı ama çocuk soluk ve ölmüş. Evet, çok tatlı bir havada başlayan şey e, bir çocuğun ölümüyle bitiyor. Ve bir hikaye burada başlıyor. Sonrasında bizim konuşacağımız temel duygu ise e, et yememezlik ya da vejetaryenlik, daha da ilerisi veganlık. E, burada bir şey konusu var. Burası bir yetimhane değil, burası bir çiftlik.
E, burada çocuklar yetiştiriliyor ve dışarıda şeytan denilen topluluk, topluluklar e, bu çiftliklerden et bekliyor. Et ya da şey, beyin daha çok. Çünkü e, şeytanların vücutlarındaki e, yenilenme hormonu mu sayılır, yenilenme e, materyali mi sayılır? İnsan etinden, insan beyninden geliyor. Ve ins- bu şeytanlar ne yerlerse ona dönüşüyor genelde ve insan yemeleri gerekiyor ki insan formunda kalabilsinler. Çünkü şeytanların bu duruma ihtiyacı var ve insanlık e, bu şeytanlarla savaşmak yerine böyle bir çözüm sunmuşlar. Demişler ki size çiftlik oluşturalım belli insanlardan, siz onları yetiştirin ve şey yapın, e, beslenmenizi sağlayın. Gelelim buradaki düşünceye. E, insanların çiftlikte yetiştirilmesi size ne kadar doğru geliyor? Öncelikle şunu belirteyim. Ben e, burada herhangi bir insan kayırma, bazı insanları kötüleme, bazı insanları yüceltme anlamında hiçbir şey demiyorum. Sadece düşünmenizi istiyorum burada. Çünkü e, zaten taraf ayırmaya, insanları ayırmaya yakın bir toplumuz. Burada ayrımcılık yok. Burada sadece bir düşünce var. İnsanlar çiftlikte, çiftlikte yetiştiriliyorlar ve e, şeytanlara yemek olarak sunuluyorlar. E, ve şeytanların bu yemeğe ihtiyacı var. Ciddi manada ihtiyacı var. Ya burada insanları da, insanlar alemini, kendi günümüz dünyasında düşündüğümüzde bizim de çiftliklerimiz var ve biz et yetiştiriyoruz. E, koyunları, inekleri bunun için kullanıyoruz. E, şöyle de bir durum var. Doğal ortamında değil bu hayvanlar. Hani insan gereği, insanın doğası gereği insanlar avcılık yapmışlar. Bir şeyler toplamışlar ve zamanında et yiyerek, ot yiyerek bugünlere gelmişler. Etin ne kadar faydası var bilimsel şeyini konuşmayacağım ama. Çünkü e, insan e, bilimsel olarak şunu bilmeniz gerekiyor. İnsan hepçil bir varlık. İnsan et de yemesi gerekiyor, ot da yemesi gerekiyor. Yani bilim insanları hiçbir şekilde şunu demiyor. Siz otçulsunuz aslında otla beslenmeniz gerekiyor diyemiyor. Çünkü otçul besine uygun şeyimiz yok. Mide yapı, bağırsak yapımız yok. Ee, şey, e, et, sadece etle beslenmelisiniz diyorlar. E, insan etinin fazlasının insana zararı var. O yüzden biz her şeyden her, düz, düzenli bir şekilde yememiz gereken varlıklarız. Ama buradaki şey e, bizim besin ihtiyacımızı, kalabalıklığımızı karşılayabilmek için biz de çiftlikler kurup seri üretim yapmak durumunda kalıyoruz. Burada da bu aynı durum var. Şeytanlar kendi besinlerini sağlayabilmek için, kendi e, ölmemeleri için insan beslemek, insan yemek zorundalar.
E, bizde, bize bu düşünce çok vurgulanıyor. Hani diyorlar ki insan beslenmesi gerekiyor. Ama bizim ana karakterlerimiz de bu çiftlik olayından hoşnut değil, çiftlikten kaçmaya, ailesinin yenilmesini istemiyor. Çünkü insan da düşünen bir varlık, şeytanlar da düşünen bir varlık. Bu ikisinin karşılıklı düşüncelerine şahit oluyoruz bu animede. Hani Emma'nın şu durumu var, e, ana karakterimizin. Emma diyor ki evet biz de acıkıyoruz, biz de yemek yememiz gerekiyor. Geri geldiğinde biz de avlanmamız gerekiyor. Ki e, kuş avlıyorlar, e, balık avlıyorlar bu insanlar ve balığı her baktığında aynı şey şeytanlar için de geçerli diyor. Şeytanların da beslenmesi gerekiyor, bizim de beslenmemiz gerekiyor. O zaman buradaki dü- e, şey düzeni kim sağlayacak? İnsanlar yenilmesi mi gerekiyor? Yoksa e, başka bir yol olabilir mi? E, Emma ve arkadaşlarının gördüğü şey şu. Şeytanlar evet bizi çiftliklerde yetiştirip bize söylemeden yapıyorlar bu işi ama onların da bize ihtiyacı var. Böyle bir düzen kurulmuş, böyle bir şey yapılmış. Hani burada e, farklı düşünceye sahip gruplar da var. E, şeytanlar arasında tabii ki. Soncu gibi. E, normalde e, özel bir durumdan dolayı şey yok. Hani bir etle beslenmesi gibi bir ihtiyacı yok. Çünkü e, şeytan kanlı kız var. Evil Blooded Girl var. Ve bu kızın e, sağladığı kanla şeytanlar insan yemeden de yaşayabiliyorlar. Bu çok özel bir durum. Ama Soncu bize şöyle bir şey söylemişti. E, bunların çocukları olacak. Çocukları serbestçe dolaşabilecek ve ben onları avlayıp yiyebileceğim. Çünkü Soncu bu çocuklara zarar vermemesine rağmen e, bu çocukların çocuklarını e, böyle avlanarak daha doğal bir şekilde yiyebileceğini düşünüyor. Çünkü onun için et yemek bir zevk meselesi artık. Yaşam meselesi değil. E, bizim için de et yemek aslında e, bazen yaşam meselesi değil. Çünkü otla, otla da beslenebilen kişiler var. E, vejetaryenler, veganlar dediğimiz kişiler. Bunlar tabii ki insan, yani bunları ayırt etmiyorum. Şimdi si- size yaratmak istediğim düş- düşünce şu. E, bizim yeme et yemeye de ihtiyacımız var. Ot yemeye de ihtiyacımız var. Ama bazen kişisel zevklerimiz de var. Et konusunda, ot konusunda, tat konusunda. Çünkü tat almak ciddi bir zevktir. Ki çok severim. Halimden de belli oluyor. Ee, o yüzden bu animenin bize vermeye çalıştığı mesaj sizce ne?
Bu, bu soru size geliyor. Çünkü ben size olan bütün durumları anlattım. Burada e, bir canlının e, canına kıymak o e, doğanın düzenine aykırı mı değil mi? Yoksa e, gerçekten e, biz hata mı yapıyoruz sadece hayvanlara şey yaparak? Yoksa e, doğal düzeni bozmamak mı gerekiyor? Ya e, bir gün o inekler de koyunlar da isyan ederse, yenilmek istemiyoruz derse ki e, şeydeki gibi, animedeki gibi zeki hayvanlar değiller. E, inekler ya da şeyler, koyunlar. Sizin düşünceleriniz neler? Bu animenin vermek istediğim mesaj sizce ne? Hadi yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.